Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde Türk kültürü hakkında bilgi vereceğiz. Hemen resimlerle konuyu anlatmaya başlıyoruz. Nedir birinci sorumuz? What do Turkish people say? Türkler ne söyler? When they meet, karşılaştıklarında. Türkler karşılaştıklarında birbirlerine ne söyler? Yani nasıl selam verirler? They say selamün aleyküm. İkinci sorumuz, what do Turkish people do when they meet? Türkler yine karşılaştıklarında, bir araya geldiklerinde ne yaparlar? Hani birbirlerine sarılır ve sırtlarına vururlar. Birbirlerine sarılmak ve sırtla vurmak. They pat each other. Yine daha önce gördüğümüz bir fiil. What do Turkish people do when they meet? Türkler karşılaşınca, bir araya gelince ne yaparlar? Birbirlerine sarılırlar diyeceğiz. They hug each other. Yine bize özgü bir şey. What do Turkish people do when they meet? Türkler karşılaşınca, bir araya gelince ne yaparlar? They kiss each other veya they kiss their friends on cheek. Arkadaşlarını yanaklarından öperler. They kiss their friends on cheek. Türkler ne yer? What do Turkish people eat? What do Turkish people eat? They eat. Bunların İngilizcesi yok. They eat kebabs and simit. Kebabs and simit. Yine aynı soru. What do Turkish people eat? Türkler ne yer? They eat. Yine Türkçesi yok, İngilizcesi yok. They eat baklava. Hani tatlı diyeceğiz ama they eat pies.
They eat pies. Tatlılar yer. What do Turkish people wear? What do Turkish people wear? Türkler ne giyer? They wear bir geleneksel giysiler giyerler. They wear traditional. They wear traditional clothes. Geleneksel giysiler giyerler. Aynı zamanda modern giysiler de. Yani they wear modern clothes. They wear traditional clothes. They wear modern clothes. Yine bayanlar ne takarlar? Women wear head scarves. Bayanlar eşarp takarlar. Women wear head scarves. What do Turkish people do in their free time? What do Turkish people do in their free time? They visit their relatives. They visit their friends. Akrabalarını veya arkadaşlarını ziyaret ederler. Aynı soru. What do Turkish people do in their free time? They go to shopping malls. Alışveriş merkezlerine giderler. They go to shopping malls. What kind of music do Turkish people listen to? What kind of music do Turkish people listen to? They listen to country music. They listen to folk music. Halk müziği dinlerler.
What is Turkish currency? What is Turkish currency? Turkish currency is lira. It is lira. What is major religion in Turkey? What is major religion in Turkey? Islam is major religion in Turkey. Islam is major religion in Turkey. Veya şöyle de söyleyebiliriz. It is Islam. What is the symbol of Islam? What is the symbol of Islam? Crescent and star is the symbol of Islam. Veya it is crescent and star. Hilal ve yıldız İslam'ın sembolüdür. Where do Turkish people go? Türkler nereye giderler? To pray, ibadet etmek için. They go to mosques to pray. Onlar ibadet etmek için camilere giderler. They go to mosques to pray. O zaman Türkler nedir? Müslüman. Turkish people are Muslims. Türkler Müslümandır. That's the end of this video. Thanks for watching the videos. Bye bye.